Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de sezonun belki de en önemli mücadelesinde ligin şampiyonluk mücadelesi veren iki ekibi karşı karşıya geliyor. Ligin lideri ev sahibi Arsenal, Lig 2'si deplasman ekibi Manchester City ağırlıyor. Ev sahibi Arsenal maç eksiğiyle rakibinin 3 puan önünde ve bu maçı da kazanırsa şampiyonluk yolunda çok büyük bir adım atmış olacak. Deplasman ekibi City ise bu maçı kazanıp puanları eşitlemeyi ve Arsenal'in ensesinden düşmemeyi düşünüyor. Ki ekip içinde oldukça önemli ve zorlu bir maç olacak. Ev sahibi Arsenal bu sezon golcüleriyle galibiyetlere uzanıyor ve savunmada da güven veriyor. Deplasman ekibi City ise savunmada zorlanıyor olsa da Haaland önderliğinde gol yollarında çok ama çok etkili. Açıkçası tahmini çok zor bir maç. Her iki ekibin de bu aşamada karşıma almak istemem. Genel itibariyle golcülerin sahne almasını bekliyorum. Karşılıklı goller ile beraber en az 3 gol izleriz. Tahmin 2.500 oran 1.61.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.